Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir konuyla karşınızdayım. Kripto para birimlerine merak olanların dikkatini daha fazla çekeceğini düşündüğüm yeni nesil kripto borsası ve portalı olan yani STREAMİTY hakkında bugün size bilgiler vereceğim. Bu STREAMİTY e, sanal para ve cüzdan uygulaması hakkındaki bütün bilgileri videomda bulabileceksiniz. iki bin on yedi yılında Vlad Kuznetsov, yani bunun öncülüğünde temeller atılan sistem hala geliştirilme aşamasındadır. STREAMİTY hem bir sanal para hem de diğer kripto paralarla arada aracı olmadan ilişki kurmayı sağlama temeliyle oluşturulduğu için sektöre farklı bir bakış açısı getirmesi beklenmektedir. STREAMİTY borsası mevcut kripto para borsalarına gerçekleştirilen bütün işlemlerle ilgili sorunları ortadan kaldırmayı ve kullanıcılarına kaliteli hizmetler sunmayı hedeflemektedir. E, bu STREAMİTY şu an için geliştirilme aşamasında. E, bununla ilgili e, adımlar iki bin on yedi yılında başladı. E, şu an zaten burada adımları görebiliyoruz. E, bu adımlar doğrultusunda e, bu sanal para yani cüzdan uygulaması şu an için hazırlanmaya devam edilmektedir. Şöyle bakacak olursak e, büyüyen kripto para borsasının piyasasının dinamikliğine yaraşır bir borsa hizmetinin olabilmesi önemli. E, bu aşamada kripto paralar yirmi birinci yüzyıl medeniyeti için en uygun para biçimi olma yolunda ilerlemektedir. Dünyanın her köşesinde tamamen güvenli ve anonim halde işlem yapmayı sağlayan kripto paralar, para olarak bildiğimiz şeyin gelecekteki hali olacağı gayet açık. Gelecekte elimizde belki hiçbir şey olmayacak. E, zaten yeni uygulamaları işte telefon üzerinden, e, ödeme yapma gibi birçok seçenekler gelmeye başladı. Temassız ödeme yöntemi. E, kripto paraların hayatımıza girmesiyle, e, bu paraları kullanarak alışverişler belki telefon üzerinden olacak, belki çok rahat olacak, bilemiyorum. E, gelecekte göreceğiz. iki bin dokuzdan beri piyasaya pek çok kripto para dahil olurken bunların bazıları genel kullanıcı kitlesine, bazıları ise belli bir amaç doğrultusunda belli bir kitleye hitap ediyordu. Genel kitleye hitap eden kripto paralar eşi benzeri görülmemiş düzeylerde artışlar gösterirken aynı anda büyük ölçüde benimsendiler de. Ancak Eğer topluluk bir kripto para üzerinde uzlaşma sağlamışsa her kripto para kullanışlıdır. Piyasada binlerce kripto para bulunuyor ve neredeyse hepsinin birbirinden ayrı özellikleri var. İşte Bitcoin'dir, Litecoin'dir, Ethereum'dur, gidiyor artık o. Kripto paralar arasındaki bu farkları bir uyum içerisinde birleştirmek için gereken çözüm hiçbir zaman bulunamadı. Buna yardımcı e, olabilecek bazı kripto para borsaları bulunuyorken bazı borsalar hala daha çeşitli kripto paraları tek bir platform altında birleştirmeye çalışmaktadır. STREAMİTY gibi. Ancak e, bu borsaları kullanan kullanıcılar aldıkları hizmetten oldukça şikayetçi olabiliyorlar. Kripto para borsası kullanıcılarının canını sıkan şeylere örnek olarak bir borsanın bazen saatlerce kapanması ve bu süre içerisinde kullanıcıların milyonlarca dolar kaybetmesi, bazense borsanın hack saldırısını alıp kullanıcıların parasının tamamen kaybetmesi gösterilebilir ki önemli sorunlar bunlar. STREAMİTY, uluslararası kripto para sektörünün önde gelen isimleri tarafından her adımı derinlemesine planlanmış bir proje diyebiliriz. Bu sistem, kripto para borsalarının oluşturduğu sistemi değiştirmek ve kripto paraların olabilecek en düşük masrafla yıldırım hızında işlemler yaptığı o eski günlere dönmek istiyor. STREAMİTY aynı zamanda kripto para yatırımını da STREAMİTY tokenlere yani S T M'lerle ileri boyuta taşıyacak. Bu tokenler STREAMİTY ağı genelinde kullanılabilecek. S T M tokenleri her türlü büyük kripto paralarla takas edilebilecek şekilde planlama yapılıyor şu an. Platform aynı zamanda dünyanın en büyük devlet paralarını da ekleyecek. STREAMİTY, reel para birimleri ile kripto para birimleri arasında köprü görevi niteliği kuran e, blockchain yani blok zincir teknolojisi ve smart contract yani akıllı sözleşme temelli merkezi olmayan bir platform özelliğiyle karşımıza çıkmaktadır. Bu sayede doğabilecek güvenlik açıkları öngörülerek önlem alınmış ve dolandırıcılık, sahtekarlık gibi durumlarda yani bu durumların da önüne geçilmiş olacaktır. STREAMİTY platformu dolar veya euro gibi reel paralarla Bitcoin, Ethereum gibi kripto paralar arasındaki değişimleri sağlarken alım ve satım sürecinde ekstra bir hizmet gerektirmeyen yalnızca alıcı ve satıcı arasında gerçekleşen bir süreç meydana getirmiştir. Planı budur. STREAMİTY platformunun üst düzey bir proje durumuna gelmesini sağlayan nedenlerden biri de DApp Stream Desk uygulamasıdır. Bu uygulama yine aktarım konusunda köprü niteliğinde bir bağlayıcı olan para aktarımı gerçekleştirilirken her iki tarafın da rahatlıkla işlem yaptığı P iki P denen, yani eşten eşe uygulamasıdır. Bu sayede tüm işlemler alıcı ve satıcı arasında direkt olarak gerçekleşecek ve bu süreçte StreamDesk blockchain tabanıyla da güvenlik tedbirleri büyük ölçüde sağlanmış olacaktır. Bu platform çok yakında akıllı telefonlarda kullanılabilecek. Şu an Android için Google Play'de sınırlı erişimle indirilebilmektedir. E, STREAMİTY yazarsanız direkt uygulama gelecektir. Oradan indirip e, telefonunuza yükleyebilirsiniz. Yani STREAMİTY bize şunu vaat ediyor. Güvenli ve hızlı bir kripto para borsası geliyor diyebiliriz. Streamity'nin vaat ettiği şey bu. E, STREAMİTY projesinin en dikkat çeken yanlarından biri kripto para işlemlerinin yayılma hızını geliştiriyor olması. Proje kaynaklarının ciddi kısmını bu sorunu çözebilmeye adadı. STREAMİTY ekibi kripto para kullanıcılarının konu işlem hız, konu işlem hızı olduğunda ne istediklerini bildiğini iddia ediyor ve şu anki piyasada kullanıcıların taleplerinin karşılanmadığını düşünüyor. Proje StreamDesk toplayıcısı isimli oldukça dikkat çeken bir uygulama geliştirdi. Bu uygulama sayesinde kullanıcılar hiçbir araca ihtiyaç duymadan kripto para, devlet parası arasında takas yapabilecekler. Aracı olmadığı için işlemler hiçbir gereksiz gecikmeye veya masrafa maruz kalmadan gerçekleşebilecek. Diğer borsaların aksine STREAMİTY yıldırım hızında işlemler vaat ediyor. Piyasada bulunan her kripto parayı bünyesinde barındıracağı gibi piyasadaki her kripto para hakkında anlık veri sağlayacak. Platformda bulunan kripto paralardan birini başka bir parayla değiştirmek neredeyse anlık olarak gerçekleşecek ve STREAMİTY platformu bu kapsamda güvenli olacak. Kripto paralar bir zamanlar düşük işlem ücretleriyle hızlı işlemler yaparak nam salmıştı. STREAMİTY bugünleri geri getirmek istiyor. Biraz önce de demiştik. Peki saldırılara karşı nasıl kendini koruyacak? Ki bu piyasanın en temel sorunu bu. E, tüm işlem akıntılarının üzerinden akıp geçeceği akıllı kontak destekli bir nevi yol tasarladı STREAMİTY. Akıllı kontratlar e, tarafından korunan bu yol hacklere karşı da güvenlik sağlıyor. Bu tasarım Ethereum tarafından sunulan akıllı kontratların işlem algoritmasına eklenmesiyle elde edildi. Akıllı kontratlar algoritma ile birleştirildi. Çünkü algoritmalar tek başına sistemde akan e, bu işlemlerin güvenilirliğini sağlayamıyor. Bunu örnek verecek olursak bir buçuk sene önce anonim bir kullanıcı Ethereum akıllı kontratlarında farkında olmadan üç yüz milyon dolar kitledi.
E, STREAMİTY ekibi başka bir güvenlik özelliği daha kullanıyor. Bu da zamanlama kontrolü. Zamanlama kontrolü algoritması sayesinde işlemler akıllı kontrata belirli bir zaman diliminde ekleniyorlar. Bu zaman diliminde eklenmeyen işlemler ya iptal ediliyor ya da kullanıcıya geri gönderiliyor. Kullanıcı doğrulama sistemi de, sistemini de STREAMİTY ekibi STREAMİTY platformunun işlem güvenliği açısından epey iddialı olduğunu düşünüyor. STREAMİTY projesinin temel sembolü S T M token'dir. S T M tokenleri istenildiği takdirde kolaylıkla satın alınabilecek ve yine aynı arzu edildiği takdirde rahatlıkla satış işlemi gerçekleştirilebilecektir. Projenin sahip olduğu şeffaflık sayesinde katılımcı tüm alım satım işlemlerini güvenli bir şekilde sağlayabilecektir. Ee, ön satış işlemlerinin Ocak iki bin on sekiz tarihinde başladı ve bitti. Daha sonra iki aşama halinde gerçekleştirilen asıl satış işlemleri başladı. Ee, ilk aşama, e, Mart iki bin on sekiz ve son aşama olan ikinci aşama ise, e, Nisan iki bin on sekiz tarihlerinde gerçekleştirildi. E, bu S T M tokenleri sıfır nokta iki dolardan satılarak, e, proje için önemli bir gelir elde edildi ki bu para projede kullanılacak. yüz milyondan fazla tokenin satıldığı, e, bilgisi dolaşıyor. Satış işlemlerini yedi günlük süre zarfı içerisinde gerçekleştirilerek sistemin altyapısı işlerine şu an giriştiler. Zaten önceki, e, görsellerden bir tanesinde de bu akış, bu aşama gösterilmişti. Bu iki bin on yedi yılında başlayan proje, e, STREAMİTY entegrasyonunun iki bin yirmi yirmi üç, iki bin yirmi iki bin yirmi üç yılları arasında tamamlanması bekleniyor. Proje tamamlandığında elinde bu S T M tokenleri olan kullanıcılar önemli ölçüde kar elde edecek gibi görünüyor. E, videonun başında da demiştik. Bu piyasa kripto para borsası, e, kullanışlı gördüğü her paraya değer verir. Her para birimi bu sistem içerisinde değerlenir. Misal Bitcoin bunun en temel örneğidir. Bugün, e, bir Bitcoin'in altmış bin T L dolaylarında olduğunu görmek zor değil. E, bu vaat ettiği sorunları çözerse STREAMİTY piyasayı sağlayacak gibi duruyor. Yani önemli bir elinde to-, S T M tokenleri olanlar önemli bir gelir elde edecek gibi gözüküyor. E, kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.